Herkese yeniden merhaba. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Dizinin bu bölümünde Afife Vedat'tan yeni gelişmeler öğrenmek isteyecek. Çünkü artık o Hira'nın peşini bırakmak istemeyecek. Afife Hira'ya kafayı takmış durumda. Hira o konaktan gidene kadar Afife'ye rahat nefes yok. Bu yüzden de Afife tüm planlarını devreye sokmaya başlayacak. Orhun ise annesinin dikkatini dağıtabilmek için bu süreçte Hira ile arasını daha da fazla yakın tutmaya çalışacak. Bir yandan da Hira'nın Afrika'daki tüm geçmişini silmek isteyecek. Orhun her ne kadar bunları yapmaya çalışsa da Afife bu işin peşini kolay kolay bırakmayacak. Önemli olan Afife'nin Hira hakkındaki videoyu izlememesi. Eğer Afife Hira ve Nihan hakkındaki videoya ulaşırsa kesinlikle Hira'nın yaşamasını dahi istemeyebilir. Bu yüzden de Afife çok tehlikeli birine dönüşebilir. Bizler bir süre daha Afife'nin kirli oyunlarını izlemeye devam edeceğiz. Orhun ve Hira konusuna dönecek olursak da dizinin bugünkü bölümünde bir detay dikkatimi çekti ve bunu sizler ile paylaşmak istiyorum. Dikkat ettiyseniz Orhun Hira'dan gömleğini giydirmesini emretti. Anlaşılan bu durum Orhun'un çok hoşuna gitmiş çünkü geçen gün Hira Orhun'u yanlış anlamıştı. Bu yüzden de gömleğini iliklemeye başlamıştı. Anlaşılan Orhun Hira'nın bu durumundan etkilenmiş. Bu yüzden de bir kez daha bunu işkence altında yaptırmaya karar vermiş. Bana kalırsa Orhun yavaş yavaş gönlünü Hira'ya kaptırmaya çoktan başladı bile ama bunu daha kendisi bile tam anlamıyla fark edemiyor. Orhun ve Hira arasındaki gelişmeler bir an önce başlasın, Hira'nın da masum olduğu ortaya çıksın diyenler videoyu beğensin, her beğeni de bu aşka bir destek olsun. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.